Dünya genelinde birçok insan uykusuzluk sorunu yaşamaktadır ve bu durum sağlıklarını etkileyebilir. Uyku, beynin işleyişi ve bağışıklık sistemi için hayati önem taşır. Yetersiz uyku, kronik sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu video, uyku kalitesini artırmak için yatmadan önce tüketilebilecek doğal gıdalar ve bu gıdaları içeren bir tarif sunmaktadır. Birinci kivi. Kivi daha az bilinen ancak uykuya yardımcı olma konusunda inanılmaz derecede etkili bir meyvedir. Hem lezzetli hem de uyku döngünüzü düzenlemeye yardımcı olan serotonin açısından zengindir. Ayrıca kiviler beyin sağlığı ve uyku düzenlemesi için önemli olan C ve E vitaminleri gibi antioksidanlar ve vitaminler açısından da zengindir. Tayvan'da yapılan bir çalışma yatmadan bir saat önce iki kivi yiyen katılımcıların daha hızlı uykuya daldığını, daha uzun süre uyuduğunu ve genel olarak daha kaliteli bir uyku deneyimi yaşadığını göstermiştir. Kivinin içerdiği doğal serotonin ve antioksidan kombinasyonu onu yatmadan önce tüketilecek en iyi meyvelerden biri yapar. Daha dinlendirici bir uyku için bu süper meyveyi gece rutininize ekleyin. İkinci papatya çayı. Papatya çayı daha iyi bir uyku için uzun zamandır doğal bir çözüm olarak kullanılmaktadır. Bunun iyi bir nedeni vardır. Papatya, beyninizdeki belirli reseptörlere bağlanarak rahatlamayı teşvik eden ve kaygıyı azaltan apigenin adlı benzersiz bir antioksidan içerir. Araştırmalar yatmadan önce papatya çayı içmenin özellikle kronik uykusuzluk çekenler için uyku kalitesini artırmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bir çalışmada papatya çayı içen katılımcıların daha hızlı uykuya daldıkları ve gece boyunca daha az uyandıkları bildirilmiştir. Yatmadan önce kafeinsiz ve yatıştırıcı bir içecek arıyorsanız papatya çayı mükemmel bir seçenektir. Yatmadan yaklaşık bir saat önce bir fincan demleyin ve rahatlatıcı etkilerin tadını çıkarın. Üçüncü muz. Muzlar sadece pratik bir atıştırmalık olmanın ötesindedir. Potasyum ve magnezyum gibi uyku dostu besin maddeleriyle doludurlar. Bu mineraller kaslarınızı rahatlatmaya ve gece kramplarını önlemeye yardımcı olur. Bu iki mineral birlikte çalışarak vücudu sakinleştirir ve dinlenmeye hazır hale getirir. Muzlar ayrıca vücudunuzun serotonin adı verilen bir nörotransmitere dönüştürdüğü triptofan adlı bir amino asit içerir. Serotonin uyku ve ruh halini düzenlemeye yardımcı olur. Serotonin daha sonra melatonine dönüşür. Bu da uyku uyanıklık döngüsünü kontrol etmeye yardımcı olur. Yatmadan Yaklaşık otuz dakika önce bir muz yemek vücudunuzu rahat bir duruma getirerek uykuya dalmanızı ve gece boyunca uykuda kalmanızı kolaylaştırabilir. Dördüncü bal. Bal, yüzyıllardır daha iyi bir uyku için bir çare olarak kullanılmıştır. Bu doğal tatlandırıcı rahatlamayı teşvik etmeye ve stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Böylece uykuya dalmanızı kolaylaştırır. Bal, insülin seviyelerini hafifçe yükselterek triptofanın beyninize daha kolay girmesini sağlar. Bu triptofan artışı melatonin üretimini artırarak vücudunuza dinlenme zamanının geldiğini bildirir. Beşinci. Hindi. Muzda bulunan aynı amino asit olan triptofanın iyi bilinen bir kaynağıdır. Hindi ayrıca yüksek kaliteli proteinle doludur. Bu da gece boyunca tok hissetmenize yardımcı olabilir. Gece yarısı sık sık acıkıyorsanız yatmadan önce bir porsiyon hindi yemek o geç saatlerdeki açlık krizlerini engellemek için ihtiyacınız olan şey olabilir. Araştırmalar triptofan açısından zengin gıdalar, örneğin hindi, tüketen kişilerin daha hızlı uykuya daldığını ve daha derin, dinlendirici bir uyku deneyimi yaşadığını göstermektedir. Yani hem tok tutan hem de uykuya yardımcı olan bir akşam yemeği seçeneği arıyorsanız hindi mükemmel bir tercihtir. Altıncı badem. Yatmadan önce basit ve besleyici bir atıştırmalık arıyorsanız badem mükemmel bir tercihtir. Badem, uyku düzenlemesinde önemli bir rol oynayan magnezyum açısından zengindir. Magnezyum, iltihaplanmayı azaltmaya ve uykuya engel olabilen stres hormonu kortizol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca badem melatonin içerir. Bu hormon vücudunuza dinlenme zamanının geldiğini bildirir. Yatmadan önce bir avuç badem yemek rahatlamanıza yardımcı olabilir ve vücudunuzu uykuya hazırlayabilir. Bir araştırma magnezyum eksikliklerinin kötü uyku kalitesi ve uykusuzluk ile bağlantılı olduğunu bulmuştur. Bu nedenle bademleri akşam rutininize dahil etmek uykunuz üzerinde güçlü bir etki yaratabilir. Yedinci yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi yatmadan önce tüketilebilecek harika bir atıştırmalıktır. Karbonhidrat, magnezyum ve melatonin açısından zengin olan yulaf ezmesi sinir sisteminizi sakinleştirir ve vücudunuzu uykuya hazırlamaya yardımcı olur. Yulaf ezmesindeki yavaş sindirilen karbonhidratlar gece boyunca kan şekerinizi dengede tutar ve uykunuzu bölecek gece yarısı açlık hissini engeller.
Yulaf ezmenize ekstra bir uyku destekleyici etkisi için muz dilimleri, bir kaşık bal veya bir tutam tarçın eklemeyi deneyin. sekizinci Kiraz. Kirazlar, özellikle ekşi kirazlar, melatonin açısından zengin olan az sayıda doğal kaynaktan biridir. Araştırmalar yatmadan önce ekşi kiraz suyu içmenin veya kiraz yemenin uyku süresini ve kalitesini iyileştirmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bir çalışmada günde iki kez ekşi kiraz suyu içen katılımcıların içmeyenlere göre ortalama seksen beş dakika daha uzun süre uyudukları bulunmuştur. Kirazlardaki melatonin uyku uyanıklık döngünüzü düzenlemeye yardımcı olur. Böylece uykuya dalmak ve uykuda kalmak daha kolay hale gelir. Tatlı ve doğal bir uyku destekleyicisi arıyorsanız akşamları bir avuç kiraz yemek veya bir bardak ekşi kiraz suyu içmek deneyebilirsiniz. Dokuzuncu Ceviz. Cevizler melatonin açısından başka bir harika kaynaktır. Bu da onları mükemmel bir yatmadan önce atıştırmalık yapar. Ayrıca beyin fonksiyonunu destekleyen ve uyku döngünüzü düzenlemeye yardımcı olan omega üç yağ asitleri gibi sağlıklı yağlar içerir. Araştırmalar düzenli olarak ceviz yemenin uyku kalitesini ve süresini iyileştirebileceğini öne sürmektedir. Yatmadan önce küçük bir avuç ceviz deneyin veya favori akşam atıştırmalığınıza ekleyin. Böylece doğal bir uyku desteği elde edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu beni mutlu eder. Bu uyku dostu gıdaları diyetinize dahil etmek uyku kaliteniz üzerinde derin bir etki yapabilir. Unutmayın, uyku bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Yediğinizde yapacağınız küçük değişikliklerle uyku kalitenizi önemli ölçüde iyileştirebilir. Bu da daha iyi sağlık, daha fazla enerji ve daha yüksek bir yaşam kalitesi sağlar.